Jigle migle olayı var mı?
Ne?
Jigle migle çekilir mi yoksa da çekeceğim mi sadece?
Jigle nedir?
Ne bileyim.
<laughs> Bak şimdi onun huyunu anlayacaksın da.
Sen yağ tökübsən mi?
Be. Yağ tökmedim de yağ fullüydü. Baktım açtım baktım.
Eminsən bu niye ısınır? Isındıktan dolayı olur. Hele bak. Yoksa ısınması normaldi mi?
Normal. Normalde de ısınırdı. Şimdi daha yağ yerine yağ var zaten. O değil, o bezin yeridir.
Öyle mi?
Be.
Yağ budur mu?
Yok. Aynı yerde ileride. Ha, sağ elinin olduğu yerde.
Bu mu? Ha bura mı?
Ah. Aha bura.
Tamam bir dakika. Bunu neyine sıktırsan?
Kerpezenle.
Tamam açtım.
Şimdi bak yan yap. Dolu da o kadardı zaten.
Var ama tam dolu değil ya. Bir de tutanda gelək tökülə.
Çekim getirin mi?
Yağ yoktu bunda. Yağ buna yatak sardırar da yağını yağ getir.
Tamam.
Hardan getirəcəksən?
Evde.
Getir.
Şimdi arayayım bunları.
Meta! Alttan bir belə vur.
Ha, abi bu beni iki saat uğraştılar ya.
Yok yok, sadece buradan bir tane vurman yeter. Bu güzel oldu. Bu alttakinden e, vurup da çıxartmana gerek yok. Bu çok büyük değil. Şimdi bu taraftan şey yapsan kolay düşer.
Efendim?
Yani o şey kabuklar mesela damar gibidir da damarlar tutur.
Ya onu arabasını getirip arabasına koysan oğlum.
O damarlar kestiğin zaman üstten kesende o düşecek.
Hay bebeğim.
Bu ben bildiğim kimi kesim.
Ha bunu da alttan keseceksin, tamam mı?
Bildiğin gibi kes de işte.
Hele çekil.
Zincir herhalde kördü, kör. Üreylenmesi lazım. Evet, düşüyor. Bak şimdi Metan. Şimdi bunun tam şeyine denk getirsen var ya. Tam buraya da. Önceden kessen burayı. Ama bu keser kesmez oradan hemen kırılar düşer. Hem dur ben ona bir teşme vurup düşsün o tarafa. Teşmemi kaldırabilirim mi? Kaç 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 ben vuracağım. Aha. Ben vurdu.
Anne bunu kesin mi?
Yok yok bu dursun.
Bunu bence kesek.
Ya indi şu anda onun hayı değil de
Evde de doğrayarak da.
Niye bunu dibden kestirmedin ki?
öncelikle.
Zaten kuruyor.
Yok yok bak buradan yeşillenmeye başlıyor. Ah, bu buradan dal butak verecek. Zamanla burası orman olacak.
Ve tökün olup iki senedir su içmirler. Tabii ki kuruyacaklar.
Yağmur suyu da yeter buna. Üst tarafa tabii su gitm verilmediği zaman üst tarafa suyu çıxara bilmir. Kınama.
Yok o yok hayır bu yeşildi.
Ay anne sen çok yakın durursun.
Hayır hayır.
Geçsene ona.
Bunu elleme.
Ay Metan, ha gel bunu kes. Ha bu kuruyup da. Ha gel bunu kes.
Ay bunlar. Deyirəm o şeyler bir yerde şey qoşa. Çektim. Al, bu kuruydu ya.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin kolay. Çalışır çalışmaz hemen dönmeye başladı sayın seyirciler.
Kördü kör. Kurumuş ağaçların kesimi yapılıyor. Ancak testeremiz kör. Ben de altında duruyorum ama üstüme düşmese. Evet, düşebilir. Oo, kesildi.
Yarın gitti.
Ya tamam, bunu biraz uzağa koyaydım. Neyse ben tutup. Altında durma, altında durma, üstüne düşür. Kaç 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 kaç. Ha, yavaş yavaş düşür. Biraz elinden vur düşsün de ağır çekimle düşür.
<laughs>
Hemen kaç, hemen kaç. Ha.
Evet. Makine ne?
Onu bir at da bu yana.
Kopmuyor ki burada. Ya bak hele bir böyle.
Bakın şimdi Metehan keserken önce alt taraftan bir tane kesirsen, tamam mı?
Bu sivri değil. O yüzden böyle böyle yapıyorum.
Olsun, az da olsa hiç olmazsa kabuğunu kesirsen de. Mesela bu tutuşlar <coughs> alt taraftan kessen olmaz.
Biraz geri dur.
Onu kesmek sıkıntılı olabilir. Biraz aslında öyle yapsan kırılıp düşecek. Heh. Şeye düşer bak.
Yok ay. Sen de gel bu yana.
Şimdi bu Stihl marka çalışır çalışmaz neden hemen zinciri dönür acaba? Bunun bir sebebi var da.
Demek ki gazı bozuldu.
Yani vitesi boşa almır. Gerçi bunda vites de yoktu ama çalışır çalışmaz. Aa, rolantisi, rolantide çalışmır. Bunun rolantisi yok herhalde. Rolanti ayarı yapılması lazım.
He, gazı bozuldu ya.
Niye?
Ne bileyim.
Gaz veren de vermir.
Verir.
E.
Ama çok yani hani traktörün birden gaz ayarı olur ya.
He.
Çalıştırar çalıştırmaz on on beş gaz birden verir de. Bu da aynı.
Evet. Hiç azalmır öyle mi? Sabit gazla gelir.
He.
O sıkıntılı işte ya. Önüne bir herhangi bir şey çıkarsa mahveder.
Bunda kesin mi?
Biraz yeşil ama görünüyor.
Kuruyor. Onu onu da şu
Buradan çekiyor.
bak burada bir yeşillik var ya.
Hmm.
Ama bu yeşilliğin altından kes ki.
Bunu da kesin mi düşecek?
Yok yok. Bunu kesme de.
Yok bunu bunu.
Ya epey tel birini çıkarttım ama o da motoru koşarsa çevirir.
Yok, o da düşmez. Sen onu da o, o- onu boş ver. Sen kurumuşları kes sadece.
Ana çekil.
Ya bunu da ha bunu bir ele.
He, sana gelse hepsini çek.
E, bu